Doğru mu bu? Gerçekten bir bebeğimiz mi olacak bizim?
Buna niye bu kadar şaştın ki Bayram? Nikahlı karın senden gebe kalmış. Bundan daha normal ne olabilir?
Eve dönmekle en iyisini ettim biliyorsun değil mi?
Ben bugün bebeği aldırmaya gittim.
Ne? Ne demek bebeği aldırmaya gittim? Niyeymiş?
Çünkü sırf senden gebe kaldım diye geri dönmek istemedim. Ama yapamadım. Edemedim. Öldüremedim. Yapamazdım ki Bayram. Ben bebeğimi öldüremezdim.
En doğrusunu yapmışsın.
Niye geri döndüm biliyor musun Bayram? Çünkü benim gönlüm bir tek senin için böyle yandı. Sevdalandı. Bana ilk sen dokundun. Sen öptün. Ben seni çok seviyorum Bayram. Hava gibi, su gibi, ekmek gibi. Bildiğim her şeyden daha çok seviyorum. Seni, beni, karnımdaki bebeği bizi bir aile olarak görmek istiyorum.
Biz zaten bir aileyiz Hatice. Sen benim karımsın. Başımın tacısın, gönlümün sultanısın.
Fatma, o gönlünün neresinde?
Bak işte gördün mü Fatma kızım? Rabbimin takdirinden sual olunmaz. Bayramla sizi hep ayırmaya çalışan kader, şimdi Bayramla Hatice'nin yolunu birbirine bağladı.
Ama hesap etmediğim bir şey var ana. O Bayram'la Hatice'yi birbirine bağladı dediğin kader Bayram'la bizi de birbirimize bağladı. Hem zaten Bayram'la Hatice'yi birbirine bağlayan kader değil ki. Mecburiyet. Oysa bizi kadere rağmen ayırmayan şey sevda. Gerçek sevda. Hem sevda yeri geldiğinde kadere karşı durabilmektir. Bunu sen benden daha iyi biliyorsun ana.
Gökteki yıldızın üçü terazi,
Bak Hatice. Seni bu duruma düşürdüğüm için inan ben de kahroluyorum. Ama karnında benim bebeğimle Fatma'yı ortalıkta bırakamazdım. Ne olur anla beni Allah aşkına. Eğer beni dediğin gibi seviyorsan, eğer gerçekten bir aile olalım istiyorsan, Fatma'dan doğacak çocuğumu da benim gibi kabullenmen lazım. O çocuk doğana kadar da Fatma'yla burada birlikte yaşaman lazım. Ya biliyorum bu doğru bir şey değil. Senden bunu istediğim için beni bağışla ne olur ama ya ben de çaresiz kaldım. Ne yapacağım ben, baksana mahvoldum. Ve bil ki ben de senin gibi bu evliliğe sahip çıkmaya çalışıyorum. Ve şunu da bil ki Fatma benim için artık yok. Bitti. Bir tek sen varsın. Vallahi bak. Ha Hatice. Gel bize bu evliliğe. Bebeğimize kıyma. Ha?
Geldim işte Bayram. Tamam ana. Ben bundan sonra evimi, ocağımı, kocamı hiç bırakmayacağım. Fatma da çocuk doğana kadar burada kalacak.
Ama kızım, el aleme ne deriz ne ederiz?
Ana, biz Bayram'la konuştuk, anlaştık. Bebeğe doğana kadar burada kalmasını kabul ettim ben. Sonra da gidecek.
Ömer. Ömer sen iyi misin?
Ben iyi değilim Ayşe. Hiç iyi değilim.
Ha, hoş geldiniz Elif.
Hoş bulduk. Nasıl, toparlayabildiniz mi? Yarın sabah yetişiyor muyuz?
Yetişiyor, yetişiyoruz ya. Kolayladık bayağı. Ben kırılacak eşyaları güzel paketlettim, kolyeye yerleştirdim. Onları ben ayrıca böyle arabayla gönderdim. Gitti onlar. Sonra taşımacı şoför Ahmet'i aradım. O da gelecek, büyükleri götürecek. Hani bayağı kolayladı çocuklar. Her şey yolunda. Sabah rahat yetişiriz. Ya siz asıl siz ne yaptınız? Ne oldu mahkeme sonucu?
Zavallı Haceli abim ya. Ay, 7 sene de az değil ki. Ablan da çok zor şeyler yaşamış. Ama tamam, üzme artık kendini bu kadar.
Nasıl üzmeyeyim Ayşe? Ablamın başına bunlar gelmişken, şu Karataş'a geldiğimiz günden beri bir kerecik olsun yüzümüz gülmemişken şimdi bir de zavallı Hacı Ali'nin hayatı mahvoldu.
Tamam, haklısın. Belki geldiğinizden beri başınıza gelmeyen kalmadı. Ama buraya geldiğiniz için iyi bir şey de oldu Ömer. Biz görüşüp tanıştık. Bence bu bile yüzümüzü güldürmek için bir sebep. Belki de artık geçmişe kahırlanmayı bırakıp geleceğe bakıp bizim de mutlu olmaya hakkımız olduğunu anlamalıyız.
Ayşe sen... Ne?
Belki de artık gülmenin vakti gelmiştir ha Ömer? Alo? Ne? Gerçekten mi ana?